Şimdi.
Romantik Erhan.
Sen hayat seninle güzelleşti. Sen aşkımızla mükemmelleşti. Sen kalbimde bitmeyen sen gün geçtikçe ölümsüzleşti.
Şimdi.
Sen hayat seninle güzelleşti.
Nerede bu kızlar?
Sen aşkımızla mükemmelleşti.
Bayanlar lütfen.
Sen kalbimde bitmeyen sen gün geçtikçe ölümsüzleşti.
Hatun da benim kanımda, sen iste ölürüm uğrunda, nefes alamam yokluğunda, kurban olurum ben sana.
Yahu.
Hatun da benim kanımda, sen iste ölürüm uğrunda, nefes alamam yokluğunda, kurban olurum ben.
Eller durdu mu kızlar? Lütfen.
Sen çok erkek adamın dibisin. Sen çok da paşa kalitelisin. Sen kalbimin sol köşesisin. Sen çünkü benim erkensin. Sen çok erkek adamın dibisin.
İşte bu be.
Sen çok da paşa kalitelisin.
Burasını beraber söyleyebilir miyiz kızlar?
Sen kalbimin sol köşesisin.
Şarkıyı bilen var mı?
Sen çünkü benim erkensin.
Okuyun bakalım. Evet.
Kanımda, sen iste ölürüm uğrunda, nefes alamam yokluğunda, kurban olurum ben sana. Hatun da benim kanımda, sen iste ölürüm uğrunda, nefes alamam yokluğunda, kurban olurum ben sana.
Devam, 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 devam lütfen. Çocuklar orada kal, karşıya geçer. Aa lütfen devam, devam, devam. Gelin hanım. Damat oyna. Bu kalabalıktan bu kadar mı alkış onlara lütfen. Bak ne geliyor şimdi. Söyle bakalım.
Fesatlıktan kuduranların, arkamızdan konuşanların, tüm ortaklarımın,
Bu.
çekemeyen düşmanlarımın.
Nerede bu çay başı bayanlar?
Salla bakayım salla, oyna bakayım oyna, salla bakayım salla. Sağda, şimdi solda, kızlar hazır mıyız?
Yandan, yandan. Sola, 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 sola. Şimdi, şimdi. Yataklıkta kuduranların, arkamızdan konuşanların, tüm ortaklarımın ve çekemeyen düşmanlarımın. Vallahi düşmanlara helal olsun.
Devam ben değiştireceğim
Kahkahadan boğuyorlar bizi. Gülmekten öldürüyorlar bizi.
Çaybaşı eller durdu mu lütfen? Çak.
Çak, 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 çak,
Çak. Çak.
Baba Sultan. Çek, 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 çek. Kızlar hareketler hazır mı? Şimdi.
Az kaldı biraz daha.
O zaman
Nerede bu çaybaşı bayanlar? Eller durdu.
Salla, salla. DJ Kadir, yap bakayım hareketini.
Lütfen devam, bak ne gelecek şimdi.
Haydi maşallah.
Aa, lütfen devam Bengal'a. Lütfen devam damat bey. Bu şarkıyı damat bey'e doğru okur musun kendi hanım? Bak geliyor şarkı.
Oğlum ben senin gülüşüne düştüm. Herkesin içinde bir seni seçtim. Yanlış yaparsan keyfini bozarım. Kafana da sıkarım hesabı.
Şimdi.
Oğlum ben senin gülüşüne düştüm. Herkesin içinde bir seni seçtim.
İşte budur
Yanlış yaparsan keyfini bozarım.
Bak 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 bak.
Kafana da sıkarım hesabı.
Şimdi.
Bakışları fena, duruşu da fena. Oğlum tutulmuşum ben sana. Sakın ola yanlış yapma bana. Nasıl duruşun 2,5 lira.
Kızlar.
Bakışları fena, duruşu da fena. Oğlum tutulmuşum ben sana. Sakın ola yanlış yapma bana.
Nerede bu çaybaşı bayanlar? Elleri göreyim mi lütfen?
Oğlum ben senin gülüşüne düştüm. Herkesin içinde birisini seçtim. Yanlış yaparsan keyfini bozarım.
Yapmaz yapmaz.
Bana da sıkarım hesabı.
Şimdi.
Oğlum ben senin gülüşüne düştüm.
Devam devam devam, ben değiştireceğim bak damat bey sana gelecek bu şarkı şimdi.
Yanlış yaparsan keyfini bozarım. Bana da sıkarım.
Çaybaşı eller durdu mu? Lütfen.